Dosyaları, anlaşmaları bulup yok etmen gerek.
Evet, bir arabamız kalmıştı, onu da aldılar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'nin yeni bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar en sonki bölümde İtalyanların kasinoya gelmesiyle bitmişti. Bakalım bu en sonki olaylardan dolayı bizi yargılayacaklar mı? Yoksa başka bir şeyler mi var? Hep birlikte göreceğiz. Daha fazla bu seri istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve seriyle alakalı fikirlerinizi mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü sizin senaryo fikirlerinize ihtiyacım var ve yazdığınız fikirleri önemseyip senaryoyu eklemeye çalışıyorum. Ve 100.000 aboneye doğru ilerliyoruz. Abone de olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten gelenlere 200K ödülümüz devam ediyor. Kaçırmayın. Mutlaka aşağıdaki linkten aileye gelin. Birlikte etkinliklere ve savaşlara katılalım. Sizleri seviyorum. Daha fazla bekletmek istemiyorum. Videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntemle gösteriyorum sizlere. Direkt benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Aşağıda bırak kayıt olun. Aşağıdaki benim referans linkimle. Çünkü bizim ailemize katıldığınızda ekstra paralar 25.000 dolar ya da 30.000 dolar yanlış bilmiyorsam para kazanıyorsunuz. Ve şimdi buradan start'a tıklıyoruz. GTA 5 lisansınız var mı? Steam'inizde, Epic'inizde onu soruyor. Evet diyorsunuz. Buradan size ilk geldiğinizde İngiliz 1 gösteriyor olacak bu şekilde. Sizin bunu benimle beraber oynayabilmeniz için İngiliz 3 seçmeniz gerek. Sonra burada oyun içi yapmak istediğiniz ismi yazacak. Şimdi buraya mailim vesaire giriyorum. Şifrelerim vesaire giriyorum. Bu robot değilim, onaylıyorsunuz. Registration'a basıyorsunuz, şifrelerinizi girip sonra kayıt oluyorsunuz direkt. Şimdi bundan sonraki süreçte download'a tıklıyorsunuz. Ben de inik olduğu için tıklamıyorum. Bu şekilde tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Sonraki kısma geçiyoruz. Girdikten sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda sizin biraz önce açtığınız hesabınıza girmenizi isteyecek. Hemen giriyoruz. Şimdi burada karakter oluşturma ekranımız var. Burada istediğiniz bir zevkinize göre karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anda karakterim olduğu için buraları next next deyip geçiyorum. Burada bilgilendirme yapmak için bir şey koymuşlar. OK diyorsunuz, close diyorsunuz, tamam tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aileye nasıl katılacağız? Abi geldik buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan ilk doğduğunuz yerden baştan alıyorum. Buradan
Talk to the stranger to start the storyline.
Lobby Exit'e tıklıyorsunuz. Buraya lobiye geliyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Burada ilk çıkan sol üstteki tuşa basıyorsunuz. Bu abla diyorsunuz. Ben Haydar abimin ailesine katılacağım diyorsunuz. Search kısmına Özmez yazıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizlerle ailemizi daha iyi yerlere taşıyacağız diyoruz. Ve tıkladığınızdan katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada size neler yapacağınızı ilk girdiğiniz için gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan aileye katıldınız diyor. Bak gördünüz mü? Samed Özmen koruma diye gözüktü. Aileye katıldınız. Buradan aile evi için arkadaşlar. Burada bir ablamız var. Diyor ki ben diyor scooter alacağım diyor. Bana ver scooter'ı diyorsun. CTRL'ye basıyorsun. Tak motoru çalıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra telefona basıyorsunuz. Buradan konuma tıklıyorsunuz. Find my number diyorsunuz. 973 yazıyorsunuz. Tak bizim evi işaretliyor direkt. Bakın haritada da gözük. Çok uzak değil zaten. Motorla buraya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle konumu takip ederek eve geliyorsunuz. Bakın bizim evin konumu. O zaman hadi videoya geçelim.
Bu İtalyanlar niye geldi lan yine? Kasinonun açılışına bir de. Bize sıkıntı yaratmasınlar.
Oğlum bir şey olmaz ya.
Dur bakalım. Allah Allah, takım elbise giymeye başladı. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Bizi Michael gönderdi. Başka bir yerde konuşmamız lazım.
Tamam, nerede konuşacağız? Burada konuşalım. İçeride sizi ağırlayayım istiyorsanız.
Yok maalesef. Başka bir yere gitmemiz lazım. Siz bizi takip edin. Biz sizi götüreceğiz.
Allah Allah. Tamam tamam, takip ediyoruz. Ahmet oğlum bunlar bizi tezgaha çekiyor olmasın la.
Olabilir olabilir. Bir iş var bunda.
Bir iş var. İş var mı silah üstünüzde? Arabada mı arabada? Bende var.
Var var.
Var
Dikkat edin.
Bende de var var.
var abi.
Takip et, bunlar nereye gidecek acaba? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? En son ki bu bir tane çeteye bulaştık ya biz. Bunlarla alakalı bize dedi böyle böyle yapmayın etmeyin.
Evet abi.
Bunlarla alakalı uğraşacak olmasın bize bunlar. İnşallah öyle bir şey yoktur. Çok sıkıntı yaşarız. Neredeler? Önümüzden kayboldular.
Buradalar buradalar.
Deniz arkadan yavaş gel. Tezgahsa kaç adam getir buraya.
Tamam abi.
Mesafeli gel arkadan. Gittiğimiz yer kalabalıksa bu arada direkt dönsün bence Samet.
Direkt buradan düz basarım kaçarım direkt.
Tamam. Nerede duracaklarına bağlı. Tenha tenha yerlere götürüyorlar. Galiba pompalayacaklar bizi, bilmiyorum. Her an her şey olabilir. Aramız pek iyi değildi en son çünkü.
Bir şey var mı abi?
Oo.
Yok. Yavaş yavaş gel yine. Ne olur ne olmaz.
Ben şu arabayı kenara çekeyim de.
Tamam ben çek. Beyler ne oldu? Niye biz buraya geldik?
Bizi Michael gönderdi. Önemli konuşması gereken konular var.
Ya bu Argos çetesiyle alakalıysa bu arada peşin peşin söyleyeyim, hak ettiklerini verdim ellerine. Yapabileceğim bir şey yok.
Yo yo yo, Argos'la alakalı bir şey değil. Şimdi konumuz daha mühim.
Tamam dinliyorum.
Şimdi buraya geldik ama seninle konuşacak kişi şimdi gelecek. Geliyor arabada.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Aha geldi. Valla dakik adam. Anlattığı gibi geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Galiba bir şey anlatacakmışsınız. Bir olay varmış.
Evet, size anlatacaklarım var.
Tabii dinliyorum.
Zara'nın yıllar önce bir Doğu Avrupalı silah tüccarıyla ortaklık yaptığı bu adam şimdi şehre gelmiş.
Nasıl? Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu bizi niye ilgilendiriyor yani?
Beni dinleyin lütfen.
Tamam.
Zara'nın öldüğü doğru olabilir ama onun anlaşmaları hala geçerli. Şimdi masada ben varım diyor. Öyle bir şey söyledi. Bize gelip sizle alakalı bize sorular sordu.
Peki siz ne dediniz bu konuyla alakalı? Çünkü ben bu adamı ilk defa duyuyorum.
Bize senin kim olduğunu sordu. Biraz bahsettik ama bu adam senin karşına çıkacak pek haz ettiğimiz bir adam değil. Bu adam işlerine engel olup senden pay isteyecek.
Nasıl yani ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Siz bu adamla ortak mısınız?
Önceden bağlantımız olduğu için sizi bize sordular.
Ha, tamam.
Anlaşmaların ne olduğunu bilmiyoruz. Gizli belgelerdi. Bunlar için onunla görüşmelisin.
Peki ben bunu nereden bulabilirim bu adamı?
Orasını da sen bileceksin. Ama dikkat et, seni masadan silmek isteyebilir. Eğer güçlüysen, kendine güveniyorsan bu adamı ortadan kaldırmadan önce dosyaları, anlaşmaları bulup yok etmen gerek.
Allah, Ya Rabbim ya Resulallah ya.
Çünkü, çünkü beni iyi dinle.
Dinliyorum.
Çünkü eğer bunları yapmadan öldürmeyi kalkarsan, bu belgeler yayılırsa başımız çok büyük dertlere girebilir. Bunu asla unutma. Senin de benim de bu konu hakkında yardıma ihtiyacın olursa patronuma ileteceğim. Şimdiden söyleyebilirsin.
Tamam. Benim bir bu konuda yardıma ihtiyacım var. Normal olarak yani. Şu an şok içerisindeyim. Bir anda böyle bir şey söylediniz bana gelip. Ben bu adam hakkında bir bilgi bilmiyorum. İsmini bilmiyorum, cismini bilmiyorum. Bana bu adam hakkında Michael ya da sizden biri SMS olarak ismini nerede bulunur, nerede takılır bir sorabilir misiniz Michael'a? Bana iletsin. Yoksa diğer türlü bulamam.
Ben size geri dönüş yapacağım.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamamdır. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Şaka gibi, ben hiçbir şey anlamadım. Bu nereden çıktı? Biz konseyi bitirdik diyoruz. Avrupa'dan adam geliyor. Ne alaka bu ya?
Arabalara binelim de o zaman konuş.
Binelim. Hayatımda gördüğüm en saçma iş. Doğu Avrupalı silah tüccarı. Ne anlaşması olabilir Zara'yla da bizde hala geçerli ya bu. Ben anlamadım bunu. Çok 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 saçma. Çok saçma işler var baş. Sanchez döndü mü Los Santos'a?
Dönüyor da abi, bir saatlik uçuşu kalmış.
Geçelim havalimanına olmadı.
Uçan geçelim abi.
Alalım havalimanından. Tamam. Şimdi yoldayken biz şunu konuşalım. Bu adamlar kim? Neci? Yani bizim ne yapmamız lazım bu adamlar için? Ya bak, böyle bir şeyle ben ilk defa karşılaşıyorum. Tamam, yok Baron Öztürk, yok Zara, yok yanındaki konseydeki masadakiler. Anladım da bu en son olan ne yani? Ben bunu anlamadım. Doğu Avrupalı silah tüccarı. Biz hiç tanıştık mı acaba bu adamla? Düşünüyorum. Bir yerde görüştük mü acaba?
Eğer bir silah tüccarıysa çevresi geniş olabilir. Bize ulaşmak için her şeyi yapacaktır büyük ihtimal.
Çevresi geniş, İtalyanlara başvurmuş direkt. Bak şu an bizim en son Argos çetesi, işte bu Meksikalı çete. Bu çeteyle en son olaylardan dolayı bize karşı sinirlilerdi. İş yapmıyorlardı bizimle. Galiba götleri sıkıştı. Olay onlara da dokunuyor. O yüzden böyle bir yola başvurdu diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Ya bakıp göreceğiz birazcık. Kafam karışık.
Kendimizi iyi korumalıyız bunlara.
Ya sadece korumak yetmeyecek gibi. Bize akıl oyunu yapacaklar gibi hissediyorum. Ya İtalyanlara sordularsa eğer, bunların bize söylemesinin bir sebebi varsa tahmin ettiğimce şu muhabbet. Biz ilk şehre geldiğimiz şey, bu masayı Zara'yı masadan indirdiğimizde ilk İtalyanlar bizim yanımıza geldi. İndireceğimiz zaman da geldiler. Yardım ettiler. Bu adamların bizden çıkarı var. Şimdi adamlar İtalyan. Gelip gidiyorlar. Yani Michael burada değil sürekli. Şeyle uğraşmak istemiyor bu adam. Nedir o? Los Santos'la uğraşmak istemiyor. Pisliğini biz çekelim, sefasını o sürsün istiyor. Ben bunu istemiyorum. Ona göre pay veriyoruz bu adama zaten. Hani ona göre anlaşma yapıyoruz işlerde. Şimdi de galiba onun payı düşecek. Biz sıkıntıya gireceğiz. İşleri kesilecek diye Los Santos'ta. Yine bizi kullanıyor anlayacağım. Ama bize de dokunur bunun ucu. Eğer bu adamın anlaşmaları sıkıntılı şeylerse yani biz de sıkıntıya gireriz muhtemelen.
Alo Sanchez, iniş yaptın mı şehre?
Ben indim, sizi bekliyorum ya. Aç oldum.
Geliyoruz geliyoruz. 5 dakikaya oradayız.
Tamam, bekliyorum.
Sanchez.
Şimdi Sanchez'e de bu olayı anlatalım. Samet, sana mesaj atarlarsa haber ver bu adamla alakalı.
Tamam abi.
Adamı nerede bulabiliriz vesaire öğrenmemiz lazım. Görüşelim. Oğlum ne yaptın ya? Nerelerdesin sen?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aylardır neredesin sen?
Seyahat yaptım Kıbrıs'a. Şimdi geldim. Evelallah buradayım.
İyi yaptın, iyi yaptın da. Başımıza neler geldi haberin var mı? İş.
Ben geldim evelallah. Bundan sonra hepsini hoplatacağız.
Oğlum bak konsey muhabbeti neyse bin sen anlatırız. Ne yapmaya gittin Kıbrıs'a?
Bagajı açın da şunu koyayım ya. Ufak bir işlerim vardı, onları hallettim.
Bunun ne işi var Samet? Sen bilirsin.
Hiç bilmem abi. Söylemedi bir şey.
Ne işin var la senin?
Zamanı gelince söyleyeyim ya. Şimdi söylemeyeyim.
Ana yolda araba var. Çal çal çal. Samet çal çal.
Polis arabası galiba.
Abi ben alırım ya. Ben alırım abi.
Tamam Deniz alsın, Deniz alsın.
Desene abi.
Ben bir de biliyorum herhalde discount yapmayı ya.
Samet sen gel, o alsın.
Aha çalış.
Tamam gel sen bizim arabaya atla Samet.
Deniz atla.
Sanchez, konsey muhabbetini başımızdan savdık da başka mevzular var şu an. Zara'yı hatırlıyor musun?
Aynen, Zara vardı en son. Şeyde bu devlet mirasında falan olaylar olmuştu.
Öldürdük onu.
Tamam.
Öldü artık, o yok. Ama şimdi de az önce bir haber aldık biz. Bu Zara'nın eskiden anlaşmalı bir olduğu adam varmış. Bu işte Doğu Avrupa'dan, tamam mı? Silah tüccarı. Silah işleri vesaire yaptığı adam. Bu adam bir anda çıka geldi. Yani bir anda ne oldu bilmiyorum. Millete bizi sorduruyormuş. Galiba bizle uğraşacak muhtemelen ya da bizim yediğimiz masadan yemeye çalışacak. Şimdi işte bilgi bekliyoruz bu adamla alakalı. Ya bu adamı öldüreceğiz ya da eyvallah çekip masadan yemesine izin vereceğiz. İkisinden biri. Tabii ki de eyvallah çekmeyeceğiz de. Ama ne yapacağız işte. Şöyle bir sıkıntı varmış.
Öncelikle o bizim masamızdan bir şey yiyemez. Biz onu yeriz.
Heh, öyle bir mevzu var işte.
Bizim kimseye eyvallahımız yok. Bu zamana kadar yedik herkese, sıra onda.
Aynen öyle. 7 tane konsey üyesi devirdik oğlum. 7 tane mafya babası devirdik. Onu da deviririz bir zahmet. Ama şöyle bir problemimiz var. Bu adamda bazı belgeler, anlaşmalar var. Yani biz bu adamı anlaşmaları, belgeleri bulmadan öldürürsek bu adam ölünce her şey ortaya çıkabilir. Sıkıntıya girebiliriz muhtemelen. O yüzden şöyle yapacağız. İlk olarak bu adamın dosyalarını bulmaya çalışacağız. İlk bir adamın kim olduğunu öğrenelim de sonrasında aksiyon alacağız. Bak kasino açtık yine ha.
Bakalım.
Gezdireyim seni.
Kıbrıs'ta gezdim bu gazino, bakalım burası nasıl.
Buranın ilk kasinosu bizde. Gel gel.
Abi mesaj geldi.
Efendim. Ne mesajı geldi ya?
Buraya yakın bir depoları varmış bunların. Konum attılar şimdi.
Tamam. Tamam gidelim. Bakalım.
Gel arabaya gidelim. İşaretleyeyim istersen arabanda.
Tamam adamlar oradaysa görüşelim. Adamın ismini cismini bir şeyini attı mı? Araştıralım biz de.
Abi bakayım. Gelmiş abi yazmış.
Ney?
Adamın adı bu nasıl bir isim ya? Noah Carter ne abi? İlk defa duyuyorum.
Carter, Noah Carter. Ben tanımıyorum bu adamı. Sanchez araştırsana bir ya. Noah Carter kim, ne, necidir, ne değildir bir sor etrafı, soruştur.
Tamam, benim laptop bagajda, birazdan alayım.
Tamam sen birazdan durunca alırsın. Bunların deposuna bir gidip bakalım nerede. Ne değil, neymiş, necilermiş. Değişik değişik konumlara gidiyoruz. Bir gün bizi hoplatacaklar o olacak vallahi. Az kaldı hissediyorum yani.
Kimse bir şey yapamaz ona. Hepsini hoplatırız tek tek.
Öyle navigasyonun.
Harbi harbi bu ne?
Bu nasıl navigasyon ya? Gel gel. Oğlum ters yöne soktu bizi. Bu nasıl navigasyon? Allah Allah.
Bu ara
Mehmet'in yapacağı iş bu ya en fazla.
Onda sorun yok.
Dostum ben ne yaptım yani?
CarPlay'de sorun var.
Yoksa harbi
CarPlay'de sorun var herhalde. Duyamadım. Ne dedin?
Konuşulmuyor.
Galiba bozulmuş CarPlay ya. Aynen aynen. Geliyor değil mi? Sürmeyi biliyor. <laughs> Tamam, sürmeyi biliyormuş.
Geliyor geliyor.
Oğlum burası neresi ya?
Burnundan göremiyorum.
Hayda.
Konum burası. Hani?
çok tehna bir yer abi buraya.
Allah burada bizi pompalarlar gibi ama. Adam kimse yok oğlum burada.
Burası iyi gösteriyor abi konum. Bir daha bak.
Kontrol etsene bir.
Silah çekeyim mi abi, ne olur ne olmaz.
Evet abi burayı gösteriyor.
Çek çek oğlum, burası tenha bir yer değil, dikkat et.
Allah. Ayağım kaydı. Konum burayı gösteriyor.
Oğlum bu işte bir iş var lan. Vallahi bak ciddi diyorum. Neyse atlayın bakayım bir. Yazsana, attığın konum boş, dalga mı geçiyorsun yaz.
Ben bir silah mı alayım bir yer.
Yazayım abi.
Sen al silahını da atla.
Deniz dur dur.
Yaz adamı, attığın konum yanlış. Dalga mı geçiyorsun bizle yaz.
Yazdım abi.
Tamam.
Geri dönüş bekliyorum.
Ağzına sıçtım, bizi trollüyorlar mı? Yoksa tezgah mı var anlamadım. Bir dakika, telefon çalıyordur.
Alo alo abi, sesim geliyor mu?
Geliyor, ne oldu?
Abi limana patlıyorlar.
Ne diyorsun oğlum, ne limana patlıyorlar?
Abi limana çok fena şey bir şeyler atıyorlar ha, bomba falan atıyorlar. Gelmeniz lazım, çok acil.
Oğlum ne diyorsun? Ne limanına bomba at? Oğlum sen kafan mı güzel gece gece?
Abi boş ver, sen direkt gel. Sen direkt limana gel. Direkt gelin. Çok acil.
Oğlum bu çocuk engelli olabilir mi ya? Duydun mu Sanchez dediğini? Limana patlıyorlar dedi.
<laughs> İçti mi acaba, ne yaptı ne diyeyim?
Evet ben de anlamadım, dalga mı geçiyor? Gideceğim. Eğer bir şey yoksa, bize dalga geçiyorsa, kafası güzelse bir güzel dövelim, suyu atalım. Sabah nerede uyanırsa uyanır artık.
Bence bunu da Meriç'in yanına gönderelim.
Meriç nerede harbi? Gözükmüyor. 2 gündür.
Tırla geziye çıktı ya o.
Nereden esti peki bu?
Parası bitmiş.
Bilmiyoruz abi.
O bir tane, o bir tane ev aldı, parası bitti, tırcılığa başladı.
Arabayla git dedik.
<laughs> Oğlum en son otobana
Zararına satınca.
Evet.
Dolandırdılar.
falan çıkacağım diyordu bak, aman diyeyim.
Tırla otobana çıkmış.
Abi evi 30 milyona aldı. Evi 30 milyona aldı. 10 milyona sattı.
Vay engelli ticaret bilmiyor ya.
Bir tık
Şaka gibi.
Edelim de belki gerçekten söylemiştir.
Aman dikkat edem harbiden.
Silahımı hazırlayayım da abi.
Hazırla hazırla sen silahını. O silah yanlışlıkla bir gün bunun götünde patlayacak diye korkuyorum. Hep hazırlıyor da. O silah hiç patlamadı o silah.
burnunu hazırlıyor bence ama şu an.
Oğlum hani ne oluyor limanda?
Arabalar falan var ama.
Araba var.
Nerede bu? Bizi... Lan ne oluyor?
Lan lan.
Oğlum ne oluyor? Tarıyor, biri tarıyor.
Ne oluyor ne oluyor?
Dur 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 dur.
Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor. Kavralın.
Dur. Görebiliyor musun sıkanı?
Görüyorum görüyorum, arkaya doğru kaçtı.
Hayır hayır.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Üstümdekini değiştirmem lazım. Dikkat edin dikkat edin. Üstten sıkıyor, üstten sıkıyor.
Yukarıda en tepede, en tepede. İki kişiler.
Dikkat et dikkat et. Ben gemiye dolanacağım. Beni koruyun. Bana sıkıyor bana sıkıyor. Lan lan lan. Sıkın sıkın sıkın.
Bilmiyorum, göz bakalım.
Tamam gemiye giriyorum. Gemiye girdim. Üst kata çıkacağım hemen. Benim burada olduğumun farkında değil muhtemelen o.
Lan kaçıyor lan kaçıyor.
Nereye kaçıyor?
Denize mi atladı?
Arka tarafa atladı. Denize atladı.
Nereye atladı lan? Bir dakika. Bir dakika.
Denize atladı.
Oğlum nereye gitti bu?
Abi atladı kaç.
Duvara ya.
Bu tarafa mı atladı? Nereye atladı tam?
Sağa doğru kaçtı. Tüpü var ama.
Abi kıyıya doğru. Ben de gidiyorum.
Dur gitme gitme gitme.
Oo.
Oğlum nereye gittiğini bilmiyoruz.
Yok yok yok. Gitmiş. Bayağı uzağa gitmiş. Gözükmüyor suyun altında.
Oğlum silahın canı bitti. Nasıl sıçtımın? Uğraştığımız şeylere bakın ya. Oğlum polis gelecek şimdi.
Dedik yoksa.
Silahları indirin de. Gitmemiz lazım. Polis gelecek şimdi buraya. Patlama oldu zaten, şikayet etme. Bu kim?
Abi ne oluyor?
Bak bak gele bak.
Patlama sesleri falan geldi.
Ne oluyor lan salak? Oğlum bizim limanı patlatmaya çalışıyorlar. Adamlar gemiye sızmışlar. Bize sıkıyorlar ya. Sen neredesin?
Abi burnumu temizliyordum.
Bunun burnunu da, götünü
Allah kahretsin.
Abi
de.
Bula bula bu saati mi buldun?
çok dolmuştu içi ya.
Atla çabuk çabuk çabuk. Hadi. Polisler gelmeden gitmemiz lazım buradan. Acele edin.
Siyah arabayı da al.
Al al al, arabayı al. O kim acaba onu yapan? Bunu yapan kim mesela? İtalyan mı? Argos mu? Silah tüccarı mı? Düşman çoğaldıkça çoğaldı. Bize hangisine bulaşacağız? Bunu kim yaptı mesela? Nereden anlayacağız biz? Çabuk. Polis gelmeden tüymemiz lazım. Şeye gidelim. Bizim mekaniğin oraya gidelim.
Abi bizi Anıl aradı da Anıl yok. O nerede biliyor musun?
Arıyorum bir daha neredeymiş. Alo.
Alo.
Oğlum biz oraya geldik. Adamlarla çatıştık. Siz neredesiniz? Limanı biz kime emanet ediyoruz?
Abi çatıştık baktık olmuyor, biz de kaçtık, şu an güvenli bir yerde saklanıyoruz.
Aferin. Gemimize adam sızmış. Oğlum bu öyle mi iş yapıyoruz biz ya?
Abi de ne yapalım, çatıştık çatıştık adamlar yani bizden kalabalıktı, bayağı eksilttik, son iki kişi falan kaldı, biz de siz halledersiniz diye kaçtık.
İyi tamam, gitmeyin bir süre oraya. Polis gelir. Patlama oldu orada.
Tamam biz sakin bir yerde duruyoruz, siz bekleyin.
Tamam yarın sabah gidersiniz. Şimdi gitmeyin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bunun kimin yaptığını öğrenmemiz lazım. Samet, adamlardan cevap var mı?
Yok abi gelmedi daha cevap.
Tam şaka gibi ya.
Bekliyorum.
Ya başımıza bu çıktı şimdi.
Her şey yerlerinde duruyor ya, hiçbir şey değişmiyor. Benim bilgisayar bile duruyor.
Ha lan burası aynı duruyor. Biz başka yerlerde aldık ama.
Başka neresi var?
Ev aldık, kasino aldık. Ondan sonra şu an bizim üzerimize olan bir tane galerimiz de var.
Abi mesaj geldi.
Efendim.
Cevap verdiler. Bir tane daha konum var.
Ne diyorlar?
Bir tane daha depoları varmış. Konumunu attılar bana şimdi.
Tamam. Tamam, buraya hazırlıksız gitmeyelim bu sefer. Az önceki gibi. Benim silahım bile yok şu an. Yani pompalım dışında. Şu silahı değiştirmemiz lazım. Aşağı gelin. 2 dakika onu halledelim. Hazır mısınız beyler? Hadi gidelim.
Hazırım hazırım.
Hazırım abi ya.
Gidelim bakalım bu depodan ne çıkacak.
Silahımı hazırladım bu sefer abi.
Gel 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 gel. Silah koy, silah koy, silah koy. Polis geldi.
Ne oluyor lan?
Dur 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 dur.
Bunların hepsi keltoş, ben korkuyorum.
Los Santos Polis Departmanı'ndan geliyoruz. İş yerinizdeki patlamadan dolayı sizden ifade alacağız. Bize gelebilir misiniz?
Tabii. Geleyim, ifadeyi burada versem olur mu?
Olur.
Ya çünkü bir iş görüşmem var da oraya gitmem gerekiyor. Yani sıkıntı olmadan burada vereyim ifadeyi.
Tamamdır. Burada ifade almamız bizim için uygundur.
Tamamdır. Şöyle söyleyeyim. Çalışanlarım aradı bir anda. Bir galiba suikast oldu bizim mekanımıza. Tüpler patlamış, gemiye sızmışlar. Orada çalışan bizim şoförlerimiz, sonrasında kaptanlarımız bize dedi ki bir anda 2-3 kişi belirdi. Konteynerların üzerinde geziyorlardı. Sonrasında patlama sesi geldi. Bir baktık bizim dışarıdaki benzin tüplerini patlatmışlar dedi. Sonrasında biz de bir anda bir git baktık orada patlama olmuş. Bizim arkadaşlar gitti yani. Bize aradılar. Biz de bununla alakalı birazdan limana gidecektik zaten. Yani bunun araştırılmasını istiyoruz. Biz de karakola gelecek. Bununla alakalı tekrardan karakola gelebilirim ama bir işim var şu anda.
Tamam.
Ondan sonrasında uğrayayım yarın sabah.
Sabaha kadar gelmeniz lazım. Sabaha kadar gelmezseniz hakkınızda tutuklanma kararı çıkar.
Niye peki?
Olayla alakalı 24 saat gözaltı şartımız var.
Anladım, tamamdır memur bey. Kolay gelsin o zaman. Ben sabah size uğrayacağım yanınıza direkt karakola. Oğlum ilk defa hayatımda böyle polis memuru gördüm. Yanlış mı görüyorum? Bunlar dövmeli, yeşil saçlı falan, nasıl oluyor böyle bir şey?
Ha bence illegal polis bunlar.
Bunlar bir tık marjinal sanki.
Bilmiyorum illegalini legalini de bunlarda bir egzotiklik, bir değişik bir gaytoşluk var gibi.
Agacım marjinal.
Anlamadım. Neyse durun.
Pasif hissediyorum.
Şu tipimi değiştireyim de polis gördü. Az sonra baskında bizi pompiş yap. Nasıl bayağı değiştim değil mi?
<laughs> Hiç fark edilmiyorsun abi.
Şöyle ben bir giyinip geliyorum ya bir dakika.
Abi ben de değiştireyim o zaman. Bakmayın abi.
Değiştirin değiştirin.
Pijamaları al.
Bakıyorum Deniz.
<laughs> Niye abi?
Bakıyorum.
Yok abi bakma bakma bak.
Hadi.
Gideyim de şu perdenin arkasında.
<laughs> Allah Allah.
Ben pijamayı alıverdim.
İyi yapmışsın, iyi. Mavi mavi.
Benim
Bir dakika, mavi bir şeyim varsa ben de giyeyim.
yeşil ol, biz mavi olalım.
Nasıl? Çok bok gibi oldu ya. Aa şöyle nasıl? Hiç giyinmeseydin be adam.
Çok sanki.
Aa benim mavi böyle şeylerim var, olur mu ya?
Evet. Mavi mavi.
Böyle gideceğim. Mavi mavi masmavi. Hadi hazır mıyız?
<clears throat>
Bakın en ufak hatada pompişleniriz. Bilginiz olsun. Gideceğimizde neyle karşılaşacağımızda bir bilgimiz yok çünkü. Tamam mı?
Tamam.
Aa bu konum da yakın lan. Bir dakika, bu konum da yakın.
Harbiden. Bunlar şehir dışında takılmıyorlar. Şehir içinde takılıyorlar. Demek ki bayağı
Bunların götü sağlam. Bunlar götü sağlam.
Adamların işleri her zaman şehir içinde olduğu için getto kısımlarında.
Üst yol. Hemen bizim üst tarafımız lan burası. Dikkat edin, tamam mı?
Dikkat edelim.
İtfaiyenin olduğu kısım mı?
Silahları koyun. İlk başta silah çekmeyelim. Bir emin olalım bunlar mı? Burası gösteriyor.
Yan taraf itfaiye var. Çok fazla yapmayalım da.
Aynen. Hayda.
Le bakalım, le bakalım.
Bir kes yan.
Bir dakika, ben bir şey demeden bir şey yapmayın aman diyeyim. Gençler merhaba. Noah Carter'ın deposu burası. Onunla görüşmeye geldim de.
Evet, burası Noah.
Bir çağırıp gelebilir misin?
Tamam, hemen çağırıp geleyim.
Sık sık sık.
Burada.
Nerede bu adam? Oğlum nerede bu adam? Bu adam burada eminim. Adamlar dedi burada diye.
Lan abi bizim arabayı.
Lan abi adam var.
Oğlum araba araba. Tara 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 çabuk. Bin.
Ay yetişemedik ya.
Şundan arabaya bin. Bin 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 bin. Nereye gitti bu?
<laughs> Abi düz
Nereye döndü Samet bu?
Hadi.
gitti düz.
Düz mü gitti? Ay anasını.
Bitirdik.
Vallahi kaçırdık. Çıkın oradan, çıkmamız lazım acil. Oğlum bu adam nereye kaçtı? Bizim araba hızlıymış. Bunların araba yavaşmış.
Abi.
Onu fark ettim. Oğlum yok adam. Şaka gibi. Adam arabamızı bile çaldı.
Bir arabamızı çalmamışlardı.
Dalga geçti bizi resmen.
Evet, bir arabamız kalmıştı. Onu da aldılar.
Neyse biz daha kâra geçtik ya.
Allah kahretsin.
İki Urus aldık bir
Bir tane Urus'u buldular.
Bunlar güzel.
Mercedes verip.
Aynen.
Bir gidelim, şu mekanındaki adamları bitirdiniz mi?
Onlar ya.
Evet abi ben bitirdim.
Evet.
Silahlarını aldık bu arada.
Tamam. Eve gel, mekaniğe gelin, mekaniğe. Sabah polise gitmemiz lazım ifade için. Uğraştığımız şeyler gerçekten şaka gibi ya.
Yeni bir yer mi yapsa abi?
Aha orası vardı ya.
Garaj gibi bir yer var.
Küçük garaj var orada bir tane. Ya görmedin mi orayı hiç?
Ha. Bir şey, şey falan mı?
Bir bak orası güzel.
Oyun alanları falan mı?
Eski kombinime döneyim yani.
Neyse ben yatıyorum. Sabahleyin polise gideceğiz. Bakın hazır olun. Karakola gidelim beraber. Siz de ifade verirsiniz.
Pijamalı.
Şu merdiven altında yatalım biz de.
Ben de bir yemek yiyeyim ya abi. Yemek yiyeceğim ben de.
Afiyet olsun.